Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 5'te 25.000 dolardan fazla para kazanma taktiği göstereceğim. İki tane söyleyeceğim. Şimdilik nereye gideceğimizi size göstereyim. Tam olarak neredeydi? Bakın şimdi. Şöyle ilk önce şuraya gidiyoruz. İşaretli. Şuradaki Luna Park'a. Ben size önceki bölümde götürmüştüm sizi orada eğlenceli şeyler falan yapmak için. Merak eden kardeşlerimiz için, abilerimiz için, ablalarımız için gitmiştim. Ama şimdi para kazanmak için gidiyoruz. Ya bekle lan sen. Bekle. Bekle. Çok gıcıklar ya. Sen dur bari. Heh. Polis kovalıyor, sorun yok. Zaten şeye gidene kadar polisler bizi göremez gidene kadar. Bulamaz yani. Şuradan gidelim. Sevdiğim rampaya gideceğim ben. Şöyle. Kayıtta mıyız? Bakalım. Evet, kayıttayız. Şöyle gidelim. Atladık. Allah. Au. <laughs> Arkadaşlar neydi? Fortnite videosu attığımda yorumları açtığımda isimlerinizi yazın, size arkadaş ekleyeceğim. Video çekerken biraz kötü oynuyorum oyunları falan. Ama çok şey yapmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü Allah polis var. Video çekmeye yeni başladığım için biraz utanıyorum. Ya aslında utanmıyorum. Anlamışsınızdır siz ya. Şuraya gidelim. Oradan bilerek gittim. Polis vardı. Şöyle. Şuralardan gittik mi sahile varacağız. Şöyle.
Bu şu anki yaptığımız 25.000 dolar kazandırıyor. 2500 de olabilir, tam bilmiyorum. 25.000 dolar diyebiliyorum ama. Şöyle. Heh, polisler bizi bırakmış bu arada. Taksi. Şöyle. Şimdi aşağı ineceğiz. Merdiven yok mu? Varmış. Ya da çok gerek yok merdivene. Şuradan gidebiliriz. Şimdi şuradan jet ski alacağız arkadaşlar. Suya düşerek canımı nasıl kaybedebiliyorum ya? Canım azaldı. Şimdi şuradan bir tane jet ski alıyoruz arkadaşlar. Siyah alacağım ben. Siyah daha güzel duruyor. Heh. Şimdi nasıl desem, şunun böyle birazcık yukarılarında şöyle bir çıkıntı var. Şunu baz alarak şöyle biraz çaprazına doğru gittik mi şurayı işaretleyelim. Heh. Şöyle uçarak gidelim. Bu size 25.000 dolar kazandırıyor. 25.000 dolar kazandırtıyor. Heh. Şöyle. Ne kadar kalmış? Az kalmış. Hiç jet ski yaptınız mı arkadaşlar siz? Ben hiç yapmadım. Heh. Gözüktü şey, işaret. Şimdi buralarda bir yerlerde şey olması gerekiyor. Uçak kazası. Atlayalım. Şöyle dalalım. Görebiliyor musunuz? Göremiyoruz. Birazcık yukarı çıkalım. Nefesimizi alalım.
Tam burada olması gerekiyordu. Ha, şurada herhalde. Şurası olabilir. Çıkalım çıkalım çıkalım. Boğulma Franklin, boğulma. Şöyle gidelim. Şurada bir tane yelkenli var. Mış. İnelim. Ne kadar kalmış? Heh, uçak kazası dediğim şey bu. Uçağa çok benzemiyor arkadaşlar ama 25.000 dolar veriyor sonuçta. Veriyor mu? Veriyor. Bir daha bir yukarı çıkacağım, üzgünüm ama. Bakın balık. Yunus da olabilir, bilmiyorum. Nefesimizi aldık. Şimdi iniyoruz aşağı doğru. Heh, bakın şurada yanan sönen bir tane şey var. Gördünüz mü? Bunu aldık. Tam olarak 25.000 dolarımızı cepliyoruz arkadaşlar. 25.000 dolar. Aldık. Cidden büyük bir para bu arada. Şuradaki yelkenliği alacağım. Hatta evet alacağım. Şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Arkadaşlar şu yelkenliği alalım. Videoyu bölelim burada. Arkadaşlar ikinci para kasma taktiğimiz için de Y tuşuna basılı tutuyoruz. Y tuşu. Yani PlayStation'dan oynayanlar için üçgen tuşu. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bunu aldık şimdi. Gaz basıyoruz. Ondan sonra analog tuşumuza bir tane tıklıyoruz, yani korna tuşuna. Tıkladık. Şimdi bir tane adam olacak. Nerede? Geride, sahilin orada. Bu arada bir daha kornaya basarsanız iptal ediyor. Yani o adamı bir daha almıyorsunuz, başka adamı alıyorsunuz. İptal oluyor yani. Şöyle gidelim. Bu arada sizin ne kadar güzel sürdüğünüze, ne kadar hızlı sürdüğünüze falan ona göre bahşiş falan da veriyor. Şimdi alıyoruz bu adamı. Nereye gidiyormuş? Uzak ama bir şey olmaz. Taksi zaten bunun için çağrılıyor. Şimdi gidelim.
Şöyle. Ne kadar uzak olursa o kadar fazla para veriyor. Ne kadar neydi? Ne kadar hızlıca gidersek de onun şeyine, gideceği yere. Yani 2 saniyede gittik geldik mesela, fazla para veriyor, bahşiş veriyor. Veya uzak bir yere gittiğimizde bahşiş veriyor falan. Şuradan geçelim. Trafik kurallarına uymuyoruz. Gerçekte uyuyoruz ama oyunda uymaya çok gerek yok. Ceza falan verilmiyor. Lan ne yapıyorsun? Adam bunun yüzünden para vermeyebiliyor bu arada arkadaşlar. Otobanda kaldık ya. Heh, şuradan gidiliyor. Buradan mı yoksa? Evet, buradan daha iyi. Şöyle. Ben keseyim burayı arkadaşlar. Keserim büyük ihtimalle. Arkadaşlar şu anda adamın normalde gelmesi gereken yere geldik. Bakın şurada, tam olarak şurada sarı bir ışık yanıyor, gördünüz mü? Şurası. Buraya park ettiğinizde bakın 231 dolar verdi. Evet, bahşiş falan vermedi. 231 dolar verdi. Böyle para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir daha kornaya basarsanız, mesela şimdi birini daha alacağım. Almam gerekiyor. Ama almak istemiyorsam bir tane daha kornaya bastım. Şimdi almıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Paranız gider arkadaşlar eğer kaydetmezseniz oyunu. Mesela biz şu motorla hemen evimize gidelim. Şöyle hızlıca evimize gidelim. Arkadaşlar daha evime gitmedim ama şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Pardon, yanlış tuş. Ben eve giderek kaydetmek istedim. Şimdi burada contact yazıyor ya. Burada quick save yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Benim burada bir sürü şeyim var. O yüzden birisini silmem gerekiyor.
Evde yapacağım ama ben. Siz böyle yaparak kaydedebilirsiniz. Hızlıca. Mesela tıkladınız, bir anda kaydediyor. Ama oyuna tekrar girdiğinizde burada doğacaksınız. Ben evde doğmak istiyorum. Evde doğmak için de eve gideceğim. Evde araçlar var. Taksicilik yaptım ya, onun şeyi yazısı çıktı. Şuradan çıkalım. Şöyle şu kapıdan da çıktık. Lan. Heh. Şimdi şuradan gidiyoruz. Allah! Öldük arkadaşlar. <laughs> Neyse ben kaydetmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok param var. 17 milyonum var. Her karakterde 19, 18, 17 milyonum falan var. Bugünlük de bu kadar diyelim. Para kazanma videolarının daha çok gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.